Buraya geldiği zaman onu bu sopayla eşek sudan gelinceye dek döveceğim. Ona iyi bir ders vereceğim. Bu konularda ondan çok daha tecrübeli biriyim. O sersem kendini ne sanıyor?
Babaanne, bugün çok eğlendim. Dükkanlar rengarenkti. Bir sürü oyuncak vardı ve hepsinde de birbirinden güzel şeyler gördük. Sana da bir şey aldım babaanne, bak.
Onlara sonra bakarım. Şimdi odana git.
Gideceğim ama biliyor musun babaanne şey...
Neden beni dinlemiyorsun? İçeri git. İçeri git yoksa... Olduğun yerde kal. Neredeydin sen? Sana dedim. Nereye gittin ha? Bana cevap ver. Neredeydin? Söyle. Neden konuşmuyorsun ha?
Söyle dedim sana! Yoksa seni döverim.
Ee, ben... Ben... Ben...
Hmm. Bir insan yalan söylediği zaman elleri ve ayakları titremeye başlar. Ben nerede olduğunu biliyorum. Ha? Sinemaya gittin değil mi? Sinemaya gittin öyle değil mi? Sana gitmeyeceksin demedim mi ha? Sana gitmeyeceksin demedim mi? Hangi cüretle benim emirlerime karşı geliyorsun?
Hayır babaanne. Jagdish çarşıda benimle birlikteydi. Bu sabah benimle çarşıya gelmesini istedim. Akşama dek benimle birlikteydi babaanne.
Demek sensin. Torunumu yanlış yönlendirmeye çalışıyorsun. Ben de merak ediyordum. Torunum bana hiç yalan söylemez diyordum. Ona bana yalan söylemeyi öğrettin. Hepsi senin yüzünden. Sırf daha fazla alışveriş yapabilmek için benden para almasını ona sen söyledin.
Hayır babaanne, Jagdish'ten hiç para almadım.
Kapa çeneni. Büyük bir hata yaptın. Şimdi de benimle tartışıyorsun. Oh, ben de durduk yerde sevgili torunumdan şüphelendim. Onu mahzene kapatmayı düşünüyordum. Oysa oraya seni kapatmak lazımmış. Sen hala şımarık bir kızsın. Hiç değişmemişsin. Senin yüzünden torunum bana yalan söyledi. Senin yüzünden onu azarladım ve senin yüzünden onu dövecektim. Seni cezalandıracağım evlat. Ondan af dile. Utanmaz bir yalancısın.
Kesariya Balamu avo.